Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C C S C ile soru çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sorumuza bakalım. Sorumuz da arkadaşlar yukarıdaki kod parçasına göre aşağıdaki B portundaki bitlerden hangileri yanacaktır işaretleyiniz diye arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir kod parçası verilmiş ve bu soruda arkadaşlar bir üçgenin alanını hesaplayan bir program parçasıdır. Öncelikle baktığımızda arkadaşlar üç tane integer tipinde arkadaşlar değişkenimiz var. A'ya on iki değeri atanmış. H'a arkadaşlar altı değeri atanmış ve alan değişkenimiz var. Aşağıdaki programda da arkadaşlar döngüde arkadaşlar hesaplaması yapılmış. yapılmış. A çarpı H bölü ikiyi arkadaşlar alan değişkenine atanmış ve B portunda alan değişkeni gösterilmiştir. Baktığımızda arkadaşlar bu işleme A, A'nın on iki, H'ın altı oldu. on iki çarpı altı arkadaşlar alanımızı hesapladığımızda on iki çarpı altı bölü ikiden arkadaşlar baktığımızda yetmiş iki bölü ikiden demek ki bizim sonucumuz arkadaşlar otuz altı değerini gösterecek B portunda. B portundaki bitlerimizin hegzadesimal değerlerini yazdığımızda ise arkadaşlar bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Yazdık. Bizim B portumuzdaki desimal değerlerin toplamı kaç olacakmış? otuz altı arkadaşlar. Baktığımızda burada otuz altı değerini veren sayılar arkadaşlar hangileri? otuz iki ve dördün toplamı arkadaşlar bize otuz altı değerini verecektir. Bundan da ki arkadaşlar demek ki B portunun ikinci bitiyle B portunun beşinci bitleri yanacak arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar simülasyonumuzda görelim. Öncelikle C C S C programında yazdığımız programı arkadaşlar compile yapalım. Ondan sonra arkadaşlar simülasyonun programımızda çalıştıralım arkadaşlar. Baktığımızda bakın B portunun ikinci bitiyle B portunun beşinci bitleri yandı arkadaşlar. Evet. İkinci soruyu da arkadaşlar siz kendiniz çözünüz ve yorumlar kısmına bulduğunuz cevapları yazınız arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.